Merhaba arkadaşlar. Konya'dan e, yeğenimi ziyarete geldim. Kendim e, pastacıyım. Pasta ustasıyım, yaklaşık e, yirmi yirmi beş senedir bu mesleğin içindeyim. Yeğenim bile tutturdu bana bir video çekelim dayı. Ben dedim tamam dayı, kıramadım yeğenimi. Şimdi biz pastanede yaptığımız ıslak kek var. Onu şimdi evde yapacağız. Şimdi tabii ki biz pastanede imalat olduğunda biz e, teraziyle tarta tarta gram gram yapıyoruz. Siz evde kısa bir şekilde yapabilmeniz için şu şekilde bir bardak yoğurt, bir bardak şeker, bir bardak sıvı yağ, bir tane Doktor Oetker vanilya, üç tane kabartma tozu. Bu da Doktor Oetker.
Evet.
Bizim pastanedeki e, kullandığımız kabartma tozları biraz daha farklı. İşte Ovalex dediğimiz bir katkı maddesi var e, yaş pasta kekini yaptığım, yaptığımızda. O, onu kullanılır. O daha biraz yumuşak ve daha e, kabarık gösterir. Kabarık yapar. Ama biz evde ev usulü kısaca misafiriniz geldiğinde pratik toplamda yani misafirinizin önüne gelmesi toplamda yani sürse sürse bir yarım saat kırk dakika anca sürer. Tarifleri verdim. Şimdi arkadaşlar ilk önce yumurta ile şekeri yapacağız. İlk aşama bu. Yumurtamızı kırıyoruz.
İsteyen yumurtasız da yapabilir mi?
Tabi. Yumurtasız yapıldığında ise yoğurtla şekeri çırpması lazım arkadaşlar. Bu şekilde. Kırdık.
Bir bardak şeker.
Bir bardak şekerimizi boşalttık. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce yedirene kadar şekeri ve yumurtayı çırpıyoruz. Bu şekilde. Evet. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde köpürecek. Bunun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde Dördünü yumurta, şeker, yoğurt, sıvı yağı güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Bunun dördünün yediğine emin olmamız lazım. İyice karışması lazım. Ne kadar güzel yerse, ne kadar güzel karışırsa o kadar güzel kabarır, kabarır. Daha güzel olur. Evet. Kıvam bu. Şimdi kakaoyu döktük. Göz kararı yine. Yani aşağıdaki sıvımız renk alana kadar, hafiften koyu bir renk alana kadar kakaoyu elinizden geldiği kadar eleyin. Çünkü şu şekilde topakları olduğu zaman bunlar kesinlikle ve kesinlikle pişmez. Piştiği zamanda ise böyle aynı o şekilde top top kalır. Ağzınıza çok acı bir tat gelir. Evet. Şimdi karıştıralım. Oğlum şeyi tut bakalım. Kazanı tut. Kazanı tut babacığım. Zor yer. O yüzden acele etmeden bak şöyle çarptığınız için karıştırdığınız zaman bak altı bunun beyazdır. Gördünüz mü? Altı bak beyaz. O yüzden sabırla yavaş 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 güzelce bunu karıştıracağız. Açtın mı?
Hı hı.
Evet. Arkadaşlar az önce size beyazlığı göstermiştim. Bakın. Şimdi bak hızlı karıştırıyorum. İçinde beyazlık kalmadı. Kakaoyu tamamen yedi. Şimdi un ile vanilya ve kabartma tozunu vereceğiz. Hani e, annelerimiz derdi ya eskiden bir hamur yoğurduğu zaman kulak memesi gibi olacak. Yani kulak memesi ayarında olacak yani şey. Ayarı. Bundaki e, önemli olan şey unu yavaş yavaş azar azar vererek kıvamını ayarlamak. Yani birden bocalama değil. Yemek kaşığıyla dört kaşık attım. Şimdi karıştıracağız.
Evet. İlk unu verdik dört kaşık. Şimdi vanilyasını veriyorum. Kabartma tozunu veriyorum.
üç paket.
Tekrardan kıvamını yakalayabilmem için dört kaşık vermiştim. Şimdi iki kaşık veriyorum arkadaşlar. Daha var.
Hı hı.
Çok az kaldı arkadaşlar. dört, iki, altı oldu. Şimdi iki kaşık daha atıyorum. iki kaşık daha atıyorum arkadaşlar. Tekrar karıştırıyorum. Bununla birlikte arkadaşlar sekiz kaşık oldu değil mi yeğenim?
Hı hı. Evet.
sekiz kaşık oldu. Yani çünkü ev ortamında yaptığım için
Açtım.
yani kaşıkları sayıyorum ki arkadaşlar siz aklınızda tutun. Evde yapacağınız zaman bir yere yazın ki unutmayın. Çünkü ben imalatta biz gramla tarttığımız için bizim şeylerimiz standart. Bu ev ortamı olduğu için sizin daha güzel yapabilmeniz için söylediklerimi yazın. Arkadaşlar son kaşığım bir kaşıktan daha az oldu. Yani dokuz kaşık diyelim. dokuz kaşık un. Yemek kaşığıyla. Şimdi arkadaşlar kıvamı gördüğünüz gibi çok süper oldu. Çok güzel. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle bıraktığınız zaman birden akmayacak. Yani su gibi cav diye gitmeyecek. Yani şu şekilde kaldırdığınız zaman böyle parçalana parçalana gidecek arkadaşlar. Bak şimdi bak kaldırma dikkat edin. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde. Şimdi tepsiye biraz sıvı yağ döküyoruz.
Neden diye soracak olursanız yapışmasın diye. Yani normalde yapışmaz da yani keserken dilimleriniz daha rahat çıkar. Bozulmaz. Daha güzel olur. Bunu bu şekilde vuruyoruz. Şöyle yanlara da vuruyoruz. Şu şekilde. Hafiften. Bir keski gibi bir şey var mı? Şimdi arkadaşlar harcımızı boşaltıyoruz. Şimdi bizim imalatta biz imalat olsaydık bunun güzel keskisi vardı ama biz mecburen elimizle yapacağız bu sefer.
<laughs> Ben o, o kısmı göstermeyeceğim.
Bunu yapacak bir şey yok.
Keşke yapmasaydım anne.
Olsun, bir şey olmaz.
Ama yoksa bu sıyırmaz.
Sıyırma. Ama
Maşallah.
Evet arkadaşlar bu şekilde ayarlıyoruz. Şu şekilde yavaşça bırakıyoruz ki bak gördünüz mü bak tomurcuk tomurcuk olacak bak. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Delik delik oldu. Bu böyle yaparak boşluğunu arıyoruz. İçinin boşluğunu alıyoruz. Bu şekilde. Boşluğunu aldık. Şimdi fırına girecek. E, imalat e, ortamında yüz seksen derece yirmi yirmi beş dakika arası pişer. Ev fırında ortalama yüz seksen derece yirmi dakikada pişer diye tahmin ediyorum.
Tamam, fırına gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar şimdi yüz seksen derecede fırınımıza atıyoruz. Yalnız önemli olan püf nokta bu, bazı misafirlere gittiğimizde e, ablalar bana söyler usta olduğum için. Ya bizim kekler kabarmıyor. Şöyle böyle nasıl atıyorsun diyorum. Fırını yakıp atıyorum. Hayır, öyle olmaz. Fırını yakacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra atacaksınız.
on on beş dakika ısındıktan sonra.
Aynen öyle.
Tamam.
Kekimizi fırına attık. Şimdi kekin sosunu ayarlıyoruz. bir litre süt. Yine bir bardak şeker iki yüz elli grama aşağı yukarı yapar. Tekabül eder. Biraz da kakao koyacağız. Renklendireceğiz. Bu şekilde sosumuzu hazırlayacağız.
Tamam.
neyse şunları şimdi bitirsin.
Şekerimizi de döküyoruz.
Hafiften karıştırıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar karıştırıyoruz. Şimdi kakaomuzu vereceğiz. Evet. Şimdi kakaomuzu atıyoruz arkadaşlar. Kakaomuzu elememize gerek yok çünkü kaynayacağı için sıkıntı yok. Evet, bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. Evet. İşte arkadaşlar bu şekilde pütürlüp gitti. Şimdi tencereye ocağa koyacağız. Arkadaşlar bunu ocağa koyacağız. Kaynadığında direkt kapatacağız.
Yani öyle pişirmeyeceğiz harıl harıl.
Ya ya hararet bir şey yok. Kaynadığını kapatıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Şimdi ocağa gidiyoruz. Ocakta bir tık kaynatıp kapatacakmışız.
Sen diyorum şey olmadan. Evet arkadaşlar yirmi dakika oldu. Kapağı açıyoruz. Kekimizi çekiyoruz. Çok dikkatli bir şekilde. Çünkü bu püf noktası, dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Evet, şu an kekimiz bir beş dakika daha pişmesi lazım. Şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tam e, ev ortamındaki fırında yirmi beş dakikada pişti arkadaşlar. Şimdi kekimiz de sıcak yeni fırına çıktı. Sosumuz da ılık olacak. Şimdi sosunu vereceğiz. Arkadaşlar şimdi kesmeye başlıyoruz. Bunu keserken bak bıçağı koyduğumuzda hiç şöyle şöyle yapmak yok. Düz çekiyoruz bu şekilde. Düz. Bakın bıçağı bastırdım. Düz çektim. Ses olun arkadaşlar, ses olun. Evet arkadaşlar şimdi şu şekilde süsleme yapıyoruz. Çikolata yani.
Oğlum yavaş ye oğlum, yemek çok oğlum. Bu küçük oğlana koydum, küçük oğlana.
Hmm.
Senin bana kazmak için verdiğim şu.
Yapın aldık biz yapıyoruz.
Hoca karnını ağrıtmayın canım. Neydi olan adı?
Evet arkadaşlar.
Bunlar evde mi olacak?
Şimdi gördüğünüz üzere süslemesini falan yaptık. Bitti. Şimdi bir dilim çıkartacağım. Bir tane başka tabak geç, çabuk başka. Kayıtta mısın?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde tepsimizi, tabağımızı süsledik. Yeğenim bana söylemişti. E, tepsi çok büyük. Çok az oldu, bu kabarmaz demişti. Ben dedim sen canını sıkma, kabaracak dayım diye. İşte gördüğünüz üzere ıslak kekimiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.
Arkadaşlar ıslak kekimizi bitirmiştik. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayalım. Görüşürüz. Ve kekimizi yapanlara afiyet, a, yiyenlere
Tadına bak oğlum. Tadına bak. Tadına bak bakalım. Yavaş. Sıcak olabilir.
Yiyen.
çok güzel olmuş. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara da inşallah çok güzel olur.
Berat gibi bizi like etmeyi unutmayın.
Hüseyin de bir, orada bir tane soğan doğra. Soyayım ben. İçeride soğan doğrasana. Ama soğanlar nerede?
Nasıl olmuş?
Bedran kek nasıl olmuş? Güzel mi?
Bedran'ın hiç konuşası yok. Kek yiyesi var.
Afiyet olsun, ben yedim yemeği.